Göre falan girdi. Neyse ama sonunda ben sonuçta ben getirdim kolları bunlara verdim bölümün sonunda. Bana ise onlar bir kişi vereceklerdi. Yani Kevin'i isteyecektim ama şu an Kevin'i bana vermiyorlar. Elarkos geçen bölüm bunu söylemişti bize videonun sonunda. Dün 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 izlediğiniz videoyu hatırlayın. Elarkos vermeyeceğini söylemişti. Ne oluyor oğlum ya? Bu sesler ne ya?
Ne oluyor lan?
Night falls upon the world. Dostlarım bir şey oluyor. Kayıp ruhlar, bir dakika bir şey yazdı. What do you want to be done? Ne yapmamı istersin diyor dostlarım. Okazor şu an ne yapmamı istersin diyor lan. Okazor iyi birisi o zaman. Ben, ben anlaşmamıza uyma, anlaşmamıza uymanızı isterim abi. Ben buradan Bobby ile Kevin'i alıp gideceğim. Bobby zaten tutsak falan dedi. Bobby'yi yeni getirmişsiniz buraya. Ben buradan
Allah Allah Allah. Bak sen. <laughs>
Bobby ile Kevin'i alacağım ve gideceğim. Bunu yazın dostlarım. I want Bobby on beş kırk beş and Kevin on beş kırk beş to be released. Bobby ile Kevin'in serbest kalmasını istiyorum. İstediğim şey tam olarak bu. Anlaşmamıza göre bunun olması gerekiyor. Kevin'i ve Bobby'yi benim buradan götürmem gerekiyor ve umarım bir daha bunlarla karşılaşmam dostlarım. Bunlar çok güçlüler. Psikopatlar bakın. En güçlüleri Elarkos'ta bunların. Bunlar daha güçlüyse kim bilir bunlar nasıl güçlüler dostlarım. Yani Bobby ile Kevin'in, benim, birçok efsanenin Arkos'a gücü yetmiyor. Bunlar Arkos'a gücümüz yetmiyorsa bunlara nasıl gücümüz yetsin? Biz bunlar nasıl savaşacağız dostlarım? Mümkünatı ihtimali yok. Code bir'in tüm soy ağacını şu anda esir aldılar. Bunlar çok güçlüler dostlarım. Yani bunlar kim bilmiyorum ama... Aa dur bir şey yazdı. Bobby ile Kevin'i istediğimi söyledim. Onların serbest kalmasını istediğimi söyledim. Bir dakika, çok garip bir şey yazdı. Sen bize bizim istediğimiz bir insanı vereceksin ama biz sana iki insan vereceğiz.
Senin kafanı sikeyim.
Aslında dostlarım evet, anlaşmaya göre şimdi ben iki kişi istemiş oldum. Sen bize bir kişi
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
getirdin ama sen bizden iki kişi istiyorsun diyor. Şu an, şu an kimi istiyorsun? Kevin'i mı, Bobby'yi mi? Aha dostlarım evet. Bir dakika, şimdi bunlar ama Bobby'yi de esir almışlar. Ben bunu Kevin'i alacağım zaman Bobby esir değildi. Bekleyin abi, bunlar benimle oyun oynuyorlar ki dostlarım. Bunlar Bobby'yi de şu an almışlar. Yani ben Kevin'i istiyorum. Bobby esir değildi ama ben Kevin'i isterken. Ve şu an diyor ki bana, sen bize bir insan getirdin ama bizden iki insan istiyorsun. Şu an kimi istiyorsun diyor. Bir kişi alabilirsin. Kevin'in Bobby'yi mi diyor. Ki parıltı bize doğru yolu gösterecektir.
Senin kafanı sikeyim.
Dostlarım gözlerindeki parıltı falan diyor. Bu Herobrine mi lan yoksa?
Ulan sen de siktir git amına koyayım. Ah!
Hiçbir şey gözükmüyor ki, bak kapkaranlık adam dostlarım. Yemin ediyorum tırstım şu an. Bakın herkes şu anda bak, bu da buraya bakıyor. Dostlarım bu Okazor'un da itaat ettiği birisi var. Bak ona Master diye
Gebereceksin, gebereceksin.
sesleniyor dostlarım. Master diyor. Master efendi demek, ustam demek. O şekilde yani söyledi. Her şey bitti. Demek ki ikinizi de öldüreceğim diyor. İkinizi de öldüreceğim.
Aa! Oh, çok güzel oldu. Aferin size.